Anneciğim şimdi ne yapacağız biliyor musun? Bak. Bu simiti havuza hop diye atacağız. Sonra Emir Buğra bu güzel havuz toplarını simitin içine denk getirmeye çalışacağız, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım, al bir tane top. Tamam. Sen fazla buraya yaklaşmadan buradan geriden hadi at bakalım kaç tane girecekmiş. Aa, olmadı. Hadi bir daha at. Bir daha at. Aa, olmadı. Bir tane de ben atayım mı? Bak şimdi. Ben de yapamadım ya. Hadi başka alalım. Top al bakalım anneciğim. Al annem. Heh. Şimdi at bakalım simitin içine denk gelecek mi? Aferin sana. Aa, Emir Buğra. Bir tane daha atmışsın. Onu görmedim. Ne zaman attın onu? Hadi al bakalım. At bakalım anneciğim. Aa, olmadı. Hadi bir daha al. Bu sefer mavi top at. Hadi. Aferin sana. Oldu Emir Buğra. Şimdi hangi renk top aldın? Söyle bakalım rengini.
Sarı yellow.
Evet, sarı yellow. Doğru. Hadi at bakalım. Aferin. O da oldu Emir Buğra. Al bakalım anneciğim bir tane top. O hangi renkmiş tatlım?
Sarı yellow.
Evet. Hadi at bakalım anneciğim. Aferin sana. Hadi al bakalım. İsabet edecek mi bakalım? Hadi. Ha, rengini söyle.
Kırmızı red.
Aferin sana. Hadi at bakalım anneciğim. Emir Buğra ya, sen bu işi çok güzel yapıyorsun. Hadi al bakalım başka bir renk. Aa, Emir Buğra gene sarı bir top aldı. At bakalım içine atabilecek misin? Aa, olmadı. Hadi buradan al. Al bir tane bebeğim. At bakalım içine atabilecek misin? Aferin sana. Gördün mü? Bravo benim oğluma. Hadi al bakalım anneciğim başka. Aa, o da oldu ya. Hadi al bakalım başka. Bu sefer hangi renk aldın? Mavi. Hadi at bakalım. At bakalım anneciğim. O da olmadı ya. Gördün mü? Hadi topların yanına gidelim. Gel. Bu güzel toplardan al bakalım bebeğim. Heh, gel şimdi. Simit buraya gelmiş. Şimdi at bakalım buradan. Bakayım. Aa, o da olmadı anneciğim. Hangi renk top aldın tatlım? Göster bakalım. O hangi renkmiş?
Yeşil verin.
Hadi at bakalım yeşil rengi. Aferin sana. Şimdi başka bir renk alalım. O rengi söyle bakalım bize.
Kırmızı red.
Aferin. Hadi at.
Ya sen bu işi yapıyorsun Emir Buğra. Aferin sana. Al bakalım. Hadi at bakalım, yapabilecek misin bunu?
Sarı yellow.
Evet, sarı. Doğru. Aferin sana. Aa, gene aynı renk geldi. Söyle bakalım.
Sarı yellow.
Bu sefer olacak mı? Ya bunu da yaptı Emir Buğra. <laughs> Hadi at bakalım başka. Söyle bakalım hangi renkmiş?
Kırmızı net.
Evet, doğru. Ya sen hepsini atıyorsun simitin içine ama ya. Sen hepsini simitin içine denk getirdin Emir Buğra. Değil mi anneciğim? Başka atmak ister misin? Hangi renk top aldın anneciğim?
Sarı yellow.
Hadi at bakalım. Bu sefer başarabilecek misin? Olmadı. Olsun. Başka alırız. Hadi al bakalım oradan. Şimdi hangi renk aldın?
Mavi blue.
Aferin benim oğluma. Buradan at bakalım, denk gelecek mi? Olmadı. Olsun. Burada bir sürü topumuz var. Evet. Hangi renk? Bir daha söyle.
Açık, açık mavi blue.
Evet. At bakalım, atabilecek misin bebeğim? Aferin sana. Aferin Emir Buğra'ya. Değil mi? Aa, gene mavi aldın. Hadi at. Denk gelecek mi bakalım?
Mavi blue.
Evet, mavi blue. At anneciğim. Aferin ya Emir Buğra, bir sürü top oldu bunun içinde. Gördün mü? Hepsini başardın. Burada birkaç tane top var ama olsun. Daha atmaya devam mı edeceksin? Hadi at bakalım görelim. Aa, gene mi mavi aldın ya sen? <laughs> Hadi at bakalım içine.
Açık mavi blue.
Evet, açık mavi. Ha, içinden çıktı. Olsun. Başka atarız biz de. Ha, bu sefer hangi rengi aldın sen?
Sarı yellow.
Evet, doğru. At bakalım. Ha, olmadı. Olsun ama bir sürü denk getirdik değil mi? Çocuklar, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi tatlım, hoşça kalın de.
Hoşçakalın.